Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İmgetay, 1 numara, bu at, önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle genç yaşına rağmen elde ettiği iyi dereceler, onun gelecekteki yarışlarında da başarılı olabileceğini gösteriyor. Editör, 2 numara, tecrübeli bir rakip olan bu at, daha uzun mesafelerdeki başarılı dereceleriyle öne çıkıyor. Pist değişikliklerine uyum sağlaması da avantaj sağlıyor.
Bay Turbo.
3 numara, son yarışlarıyla performansını artıran bu at, özellikle uzun mesafelerdeki yarışlarda etkileyici sonuçlar aldı. Hem hızı hem de dayanıklılığı ile dikkat çekiyor. Yaren Yar, 4 numara, bu atın son 3 yarışı, onun gelişim gösterdiğini ve potansiyellerinin yükseldiğini işaret ediyor. Genç yaşına rağmen yarış deneyimi kazandı ve gelecek için umut vadeden bir profil çiziyor. Yeşilkaya, 7 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, özellikle son iki yarışında iyi dereceler elde etti. Hızlı bir başlangıç yapma yeteneği ile avantaj sağlayabilir. Alateş, 8 numara, son iki yarışında üst sıralarda yer alan bu at, kondisyonu sayesinde uzun mesafelerde iyi performans gösterebilir. Hızlı jokeyi ile birlikte etkili bir yarış çıkarabilir. Mestan Bey, 2 numara, daha önce farklı pistlerdeki başarılarıyla kendini kanıtlayan bu at, güncel formuyla da dikkat çekiyor. Yarış taktiği konusunda tecrübeli jokeyi ile güçlü bir rakip olabilir. Taşkın Baba, 5 numara, daha önceki yarışlarında gösterdiği iyi performans ve uygun kilosu ile uzun mesafeye uyum sağlayabileceğini düşündüğüm bu at, potansiyeli ile yarışta sürpriz yapabilir. Külü NÇA'sı, 1 numara, daha önceki yarışında zaman kaybetmiş olsa da son antrenmanları umut veriyor. Farklı alanlarda kazanabileceği potansiyeli ile dikkat çekiyor.
Neverland.
4 numara, son yarışında oldukça iyi bir performans sergileyen bu at, pistteki durumu ve jokeyinin tecrübesiyle dikkat çekiyor. Yüksek start sıralaması ile birlikte, kazanma konusunda ciddi bir potansiyele sahip. Demir Nihat, 1 numara, geçmişinde birincilikler elde etmiş olan bu at, güçlü bir jokeyle destekleniyor. Uzun mesafelerdeki performansı, onu bu yarışta öne çıkaran bir etken. Serdar Efe, 3 numara, son zamanlardaki yarışlarında sergilediği yüksek tempolu koşularıyla dikkat çekiyor. Gelişen formu ile bu yarışı kazanabilecek bir diğer önemli aday.
Lost King.
1 numara, son dönem performansıyla dikkat çeken bu yarışçı, önceki yarışlarında birincilik elde etti. Özellikle kısa mesafelerdeki başarısı, yarışları kazanma potansiyelini arttırıyor. As Altın, 2 numara, iyi bir jokey ile start alacak olması, bu atı bu yarışta öne çıkarıyor. Son 1700 metre koşu dereceleri de oldukça tatminkar.
Born for Glory.
3 numara, hızlı başlangıç yapma yeteneği ve sürekli yükselen formuyla bu at, yarışın sürpriz isimlerinden biri olabilir ve iyi bir derecelere imza atabilir. Almanyalı Kız, 1 numara, son yarışlarına bakıldığında, özellikle 1400 metre mesafede gösterdiği performans dikkat çekiyor. Uzun mesafedeki yarışlardaki başarılı sonuçları, bu yarışı kazanma ihtimalini artırıyor.
Violet 18.
3 numara, son zamanlarda elde ettiği zaferlerle formda olduğu anlaşılıyor. Özellikle 1200 metre mesafede kaydettiği dereceler onun hız performansını ön plana çıkarıyor.
Bella Mare.
6 numara, son yarışındaki birinciliği ve öncesindeki iyi dereceleri, onun yarışı kazanabilecek potansiyelde olduğunu gösteriyor. Pistin durumu ile uyumu dikkat çekici.
Ramona.
5 numara, daha önceki yarışlarında gösterdiği tutarlılık ve son yarışındaki iyi performansı, kendisini güçlü bir rakip haline getiriyor. Uygun handikapıyla bu yarışı zorlayabilir. Roxelena, 2 numara, son zamanlardaki başarılı performansı, onu potansiyel bir kazanan olarak öne çıkarıyor. Hızını ve dayanıklılığını birleştirerek iyi bir sonuç alabilir. Mahfuz, 4 numara, son yarışında iyi bir derece elde etti ve bu yarışta gösterebileceği performansı ile dikkat çekiyor. Ulu Yaşar, 6 numara, geçmişteki dereceleri ve yarış ortamına adaptasyonu ile öne çıkıyor. Hızlandırdığı mesafelerde performansı daha da artabilir. Mert Bırt, 5 numara, iyi bir form grafiği sergiliyor ve jokeyinin deneyimi ile birlikte başarılı bir sonuç alabilir. Kırkpınar Bey'i, 3 numara, son yarışında derece alması ile formunun yükseldiğini gösteriyor. Bu nedenle yarışta sürpriz yapabilir. Dedem İsmet, 1 numara, geçen yarışta çok güçlü rakiplerle mücadele etti ve sürekli gelişim gösteriyor. Birdwood, 2 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, 2000 metre mesafede elde ettiği şampiyonluk ile yüksek bir formda. Ayrıca, jokeyinin de başarı geçmişi onun için büyük bir avantaj sağlıyor.
Ice Bear.
3 numara, son 1400 metre ve 1700 metre yarışlarındaki etkileyici dereceleri, Bu yarışta da başarılı olabileceğini gösteriyor. Antrenör ve jokey ile güçlü bir uyum içinde çalışıyor.
Before or after.
4 numara, çeşitli pistlerde elde ettiği dereceler, bu atın her türlü zeminde yarışabileceğini ortaya koyuyor. Özellikle son yarışında 1900 metre yarışını kazanarak formunu yükseltti. Naldöken Rüzgarı, 1 numara, geçmişteki yarışlarında aldığı sıralamalar, her zaman bir adım önde olmasına neden oluyor. Uzun mesafelerde elde ettiği dereceler de bu yarış için avantajını artırıyor. Sadın Soyu, 1 numara, son yarışlarında iyi performans gösterdi ve daha önceki pist deneyimleri onun bu koşuda avantaj sağlamasını destekliyor. Mesafe uzadıkça daha da güçlü olduğunu kanıtladı. Özgün Saltın, 2 numara, son yarışlarda daha iyi bir form yakaladı ve son zamanlarda kazandığı dereceler bu yarışı kazanma potansiyelini artırıyor.
Baba Yürekli.
3 numara, birkaç yarışta zirveye yakın sıraya yerleşti. Son performansı, bu yarışta da iyi bir sonuç elde edebileceğine işaret ediyor. Kavaş'ın, 4 numara, hızlı kalkışı ve son derece yetenekli jokeyi ile dikkat çekiyor. Önceki yarışlarda gösterebildiği performansa dayanarak bu koşuda iddialı olabilir. Çöl Fatihi, 3 numara, son yarışındaki başarılı performansı, kısa mesafede hızını artırarak öne çıkma potansiyelini gösteriyor. Yarışa olan adaptasyonu ile dikkat çekiyor.
Amir Ilyas.
4 numara, geçmiş performanslarındaki tutarlılığı sayesinde güven vermekte. Mesafe uyumu ve pist üzerinde iyi bir rekabet gösterebilir. Akgüney, 7 numara, son iki yarışındaki dereceleri ile formda olduğu görülen bu at, bu sefer daha iyi bir sonuç alabilir. Yüreği Güzel, 11 numara, son yarışındaki dereceleri ile dikkat çeken bu at, dayanıklılığı ile son düzlükte öne geçme şansı yüksek. İyi bir jokey ile çıkması durumunda iyi bir performans sergileyebilir. Ateş Tufanı, 1 numara, ilk yarışındaki derecesi ile potansiyelini gösterdi. Deneyimsizliği, bu sefer daha kuvvetli rakipler karşısında avantaj sağlamayabilir ama sürpriz yapabilir. Obi-Wan Kenobi, 1 numara, son yarışlarında tutarlı olarak iyi performans gösterdi ve farklı mesafelerde başarılı dereceler elde etti. Hızlı çıkış yapması halinde avantaj sağlayabilir. Mahanta, 2 numara, geçmişteki derecelerinin çoğunda üst sıralarda yer aldı. Özellikle son yarışları umut verici. Koştuğu pistlerde başarılı oldu. Guliyev, 3 numara, istikrarlı bir koşucu olarak son zamanlarda iyi sonuçlar elde ediyor. Hızı ve dayanıklılığı onu ön plana çıkarıyor. Stasera, 4 numara, son yarışında birincilik elde ederek formda olduğunu gösterdi. Kum pistteki performansı da dikkat çekici.
Karadöker, 5 numara, geçmişteki dereceleri, özellikle de ilk 10'da yer alma oranı yüksek. Hızlı çıkış yapması durumunda yarışta etkili olabilir. Le Roy Dans, 6 numara, son yarışlarında gösterdiği performans, onun için olumlu bir ivme kazandırıyor. Şansını artırmak için iyi bir start alması önemli.